Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda hangi aileden gelirseniz gelin, parayla ilgili düşünceleriniz ne olursa olsun, gelir seviyeniz ve parasal zenginliğiniz ne kadar olursa olsun, hep birlikte nasıl zengin bir hayat elde edeceğimizi öğreneceğiz. Emin olun, bu sistemi uygulayarak hepiniz kendi paranızın kontrolünü elinize alabilirsiniz. Zengin olmaya giden yol aslında düşündüğünüzden çok daha kolay. Aslında temelde her şey sizi parasal zenginliğe ulaştıracak bariyerleri saptamanızla alakalı. Her bir bariyeri aştığınızda paranızın kontrolünü daha fazla elinize geçireceksiniz ve parasal zenginliğinize daha hızlı yaklaşacaksınız. Siz de biliyorsunuz, ben de biliyorum. Zengin olabilmenin önündeki en büyük engeller kendi finansal bakış açılarımız. Şöyle düşünüyor olabilirsiniz: ben finansal bir uzman değilim. Bu konuda herhangi bir yeteneğim ya da uzmanlık alanım yok. Ben nasıl yapacağım ki bunca işi? Oysa şunu unutmayın. Amacımız zaten finansal uzman olmak değil. Ayrıca finansal uzmanlar da buna dahil olmak üzere hiç kimse kendi hayatını Excel'in içerisinde belirli bir tabloların denetiminde yaşamak istemez. Düşünsenize, sabahtan akşama kadar bilgisayar başında bunu kazandım, bunu harcadım, bir lira daha buraya gir, iki lira daha oraya çık, eyvah bu ay e, vergim bu kadar düşmüş. Böyle gün gün oturup hesap yaparak zaten bunu hiçbir şekilde nihayete erdiremeyiz. Amacımız finansal uzman olarak tablo başında günümüzü geçirmek değil arkadaşlar. Tek bir amacımız var: zengin hayatımızı tasarlamak ve parayı bu zengin hayatımızı yaşamamız için kullanır hale getirmek. Yani burada amacımız kurduğumuz sistemle parayı bizim için çalışır hale getirmek. Aynı işçimiz gibi para bizim için çalışır ve biz de o gelen parayla zengin hayatımızı yaşarız. Yani cümlemden de anlayacağınız gibi para gelsin, ben zengin hayatımı yaşayayım değil, ben zengin hayatımı yaşayayım, bu sürede para benim yerime çalışsın ve o zengin hayatıma ekstra destek olsun. Şimdi bunu basitleştirelim. Biz zengin hayatımızda paranın bizim için çalışabilmesi için beş tane step uygulayacağız. Bunlar gerçekten gerekli ve kullanılabilir araçlar. bir. Az önce bahsettiğim parayı kendi zengin hayatımız için kullanmak. Yıllardır finans sektörünün içerisindeyim ve bu sürece kadar birçok danışanımla birlikte kendi zengin hayatlarını tasarlamaları konusunda onlara danışmanlık verdim. En sorulması gereken bomba soru şu. Ben size soruyorum, siz de kendinize sorun. Sizin kendi zengin hayatınız nasıl olmalı?
Bir gününüz. Sabahleyin uyandınız, banka hesabınızda istediğiniz gibi para var. Artık bundan sonra parayla alakalı bir sorununuz yok. O günü nasıl geçirirdiniz? O hafta nasıl geçerdi? O ay nasıl geçerdi? Aylık rutinleriniz neler olurdu? Bir yılda o parayla nelere sahip olurdunuz? Hayat dizaynınızda neler olurdu? Sabah kalktığınızda ne yapardınız? Öğlen ne yapardınız? İkindi ne yapardınız? Akşam ne yapardınız? Kendi zengin hayatınızın detaylarını, detayının detayını düşünün. Evren detayı çok sever ve emin olun gözünüzde canlandırdığınız her detay, hatta gözünde canlandırmayı bir tarafa bırakın. Bir de güzel bunu güzel bir şekilde yazarsanız, yazdığınız, çizdiğiniz, resimlediğiniz her detay size mutlaka geri gelecektir. Lütfen kendi zengin hayatınızı tasarlayın. Birçok kişiyle çalışırken şunu fark ediyorum. Hayatlarında en önemli verdikleri şey daha fazla para. Çünkü daha fazla para için çalışıyorlar. Ama sorduğumda hiçbir zengin hayat vizyonları yok. Ki maalesef birçoğu da hiçbir şekilde hayatın hiçbir anında zengin hayatı bir dakika bile tasarlamamış durumda. Eğer siz hayatınızın on dakikasını, yirmi dakikasını hayatınızı vizyonlaştırmak için zengin hayatınız nasıl olurdu diye kendinizi o hayatın içine oturtmak için geçirmezseniz o hayat nasıl gerçekleşsin? Genel olarak baktığımızda zenginlik kavramı herkes için çok farklı tanımlara sahip. Bu tanımların içerisinde para çok küçük bir miktar ama çok önemli bir yer kaplıyor. Sizin zenginlik tanımınız ne? Zenginlikten anladığınız ne? Neye sahip olursanız kendinizi zengin hissedersiniz. Lütfen gerçekçi bir şekilde önünüze alın defteri, kağıdı, çizin, yazın. Ben uyandığımda bu olursa çok mutlu olurum. İşte her gün şuna sahip olursam çok, çok mutlu olurum. Şu kadar yaşıma yaşarsam, bu yaşa kadar yanımda bunlar olursa, bunlarla, bu insanlarla birlikte şunları yapabilirsem çok mutlu olurum diye hayatınızı, kendi kaderinizi kendiniz kağıda dökün. Ve buna nasılsa ben bu paraya asla ulaşamam, yapamam duygusuyla değil, gerçekten bu paraya ulaşmışsınız gibi düşünerek, paraya bir beyninizdeki bir engel olmaktan çıkararak yapın. Hatta eşseniz, karı kocaysanız bence ikiniz bu çalışmayı önce ayrı ayrı yapın. Eşinizin zengin hayattan beklentisini sizinle. Ayrı ayrı güzelce çalışın. Ki biz bunu danışanlarımızla çok güzel bir şekilde yapıyoruz. Aslında işin en mucizevi, ilahi kısmı bu. Sonra da yan yana gelin. İkiniz de isteklerinizi kapatın ve birlikte ortak bir zengin hayat vizyonu kurun.
Çünkü artık siz evlisiniz ve artık onun bütçesi ve senin bütçesinden ziyade çift yönlü bir kuvvetiniz var. Bir arada daha güçlü, daha güzel bir zengin hayat tasarımı yapabilirsiniz. Ve bu zengin hayat tasarımınız içerisinde hem sizin hem onun istediği parçalar olur. Ve bunun için çalışma motivasyonunuz, plan yapma motivasyonunuz çok daha hızlı artar. Yani benim zengin hayatım ne? Senin zengin hayatın nasıl? Ve bizim zengin hayatımızda neler olmazsa olmaz. Bunun konuşulması gerekecek. Zengin hayatınızı konuşurken birbirinizi asla sınırlayacak ya da hayal gücünü baskılayacak kavramlar kullanmayın. Çünkü zenginlik herkes için çok farklıdır. Bir insan dünyayı gezdiğinde ancak kendini zengin hisseder. Bir insan sevdiği eve sahip olduğunda kendini zengin hisseder. Başka biri paradan tamamen bağımsız olarak düşünür ve der ki ben eğer işe gitmiyorsam, onun yerine evden çalışıyorsam, işte her öğlen çocuklarıma okula yemek götürebiliyorsam bence bu zenginliktir diye düşünür. Kimi bağ, bahçe, bostanla uğraşır ve bununla alakalı bütün giderleri karşılayabiliyorsam, bununla uğraşarak üzerine kendim temel ihtiyaçlarımı karşılayabilecek kadar para kazanıyorsam ben zenginim diye düşünür. Bu yüzden istekleriniz, ihtiyaçlarınız, zengin hayat vizyonlarınız ne kadar uçuk olursa olsun birbirinize bu sınırsızlığın özgürlüğünü verin. Birbirinize para kazanma konusunda güvenme ihtiva eder. Böylece özgür bireylerden daha güzel ve güçlü zengin hayatlar çıkar. Ayrıca zengin hayatın içerisinde herhangi bir olumsuzluk yoktur. Yani bir zengin hayat tasarımında, zengin hayat planlamasında yapamayacağımız şeylerle ilgilenmeyiz. Bir de eşler yan yana oturup bu zengin hayatlarını tasarlarken şunu gözden kaçırmamalılar. Birbirlerini günlük hayattaki şeylerle ilgili suçlayarak sen fazla harcıyorsun, sen az tasarruf ediyorsun, sen benim kadar kazanmıyorsun suçlama cümleleriyle birbirlerine yaklaştıklarında otomatik olarak para konuşmak aynı anda huzursuzluk haline geliyor. Eğer zengin hayatınızı tasarlıyorsanız para konuşmak sizin için sınırlayıcı, üzüntü verici ya da aradaki ilişkiyi bozucu şekilde olmamalı. Ortak olarak zengin hayatı vizyonlaştırmamızın nedeni de bu. Ne zaman eş olarak ortak hayaller kurarsanız, ortak planlar yaparsanız artık para konuşmak sizin için her gün hayalinize biraz daha yaklaşmak haline dönüşecektir.
Bu da sizi sınırlamaktan öteye geçip sizin yaratıcılığınızı, zengin olabilmeniz yönündeki becerilerinizin açığa çıkmasına neden olacaktır. Bu yüzden de tavsiyem eşlerin kendi ortak zengin hayatlarını tasarlarken birbirlerini geriye götürecek bu suçlayıcı cümlelerden kaçınmalarıdır. Şunu unutmayın, zengin hayat vizyonun içerisinde o açık olan elektriği kapatmak yok. Ya da fırından tasarruf etmek yok. Ya da A yemek yerine B yemeği tercih ederek daha fazla para tasarrufunda bulunmak yok. Kısaca üç liralık, beş liralık, yüz liralık konuşmalar ve sorular yok. Zengin hayat vizyonu demek büyük düşünmek demek. Büyük resme odaklanmak demek. Bunun için planlar yapmak demek. Lütfen kendi aranızda artık üç yüzün beş yüzün hesabını yapmayın. üç liranın beş liranın kavgasına girişip kendi hayallerinizi, zengin hayat vizyonlarınızı geriye doğru çektirmeyin. Bunun yerine büyük sorular sorun. Büyük problemleri konuşun. Büyük para sorunları açığa çıkarın. Acaba şu malı mı almamız lazım? Şu arsayı mı almamız lazım? Şu an borsaya mı yatıralım? Altın mı alalım? Yoksa bu parayı acaba kendi kişisel gelişimimiz için şu kursa mı yatıralım? Şu kitabı mı satın alalım? Aa biliyor musun şöyle bir eğitim varmış, hep birlikte buraya gidelim. Bunu işimize yansıtalım. İşimizde paramızı daha mı büyük geliştirelim? Yoksa evimizin bir kısmını kiraya mı verelim? Bu evi yaptıralım mı? İşte tekrar al sat mı yapalım? Buradan kazandığımız parayla nasıl değerlendirelim? Hafta sonu birlikte nereye gidelim? Gittiğimiz yerde birlikte hayal ettiğimiz bu evin hayallerini kuralım. Hadi birlikte plan yapalım gibi para konuşmasını ilişkinizin en lezzetli yemeği haline getirmeniz lazım. Bunu da oturup aynı koca bir e, yemek kabı gibi masanın üzerine koyup kaşıklaya kaşıklaya yiyebilir hale gelmeniz lazım. Para konuşmak bu kadar zevkli hale gelmesi lazım. Ben görüyorum. Karı koca geliyorlar. E, adamın en büyük şikayeti işte televizyonu prizde unutuyorlar. Bilgisayarlar prizde kalıyor hanımefendi. İşte elektrik bu kadar yakıyor. Biz nasıl bundan tasarruf edeceğiz? O noktada hemen diyorum bir durun. Bir durun. Bakış açımız bunlar olmamalı. Küçük düşünürsek küçük yaşarız. Ben tutumlu olmayın, para biriktirmeyin demiyorum. Ama asıl bakış açımız bu değil. Bununla eğer oyalanırsak büyük resmi tamamen kaçırırız diyorum. Büyük resmin içerisinde gerçekten bize yakışır, kendi potansiyelimize uygun zengin hayatı yaşamak var. Öncelikle bunu saptamamız lazım. Bizim zengin hayatımızın alt maddelerini sap-, saptamamız lazım. Olmazsa olmazları saptamamız lazım.
Onlara ulaşmak bizim için çok önemli. Çünkü eğer biz kendi kapasitemiz, kendi aklımız, kendi standartlarımızın altında yaşamaya mahkumsak o zaman biz aslında bir hayat değil bir trajedi yaşıyoruzdur. Ve aptal olsak çok güzel, bunu fark etmeyebiliriz ama hem akıllı olup hem bilgili olup hem kendi standartlarımız, kendi potansiyelimizin altında yaşadığımızı görürsek bu kahırlarla geçen bir ömür demek. Ve hiç kimse böyle bir cezayı gerçekten hak etmez. Çünkü birçoğunuz ben size zengin hayat vizyonu derken şunu hayal ediyorsunuz. İş yerimizde otuz sene çalışırız, sonra emekli oluruz, sonra hayalimizdeki hayat neyse onu yaşarız. Unutmayalım ki hepimizin istisnasız zengin hayatımızdaki temel özgürlük gerçekten altmış yaşı beklemeden emekli olabilmek. Şöyle düşünün, otuz sene, otuz beş sene bir yerde çalışıyorsunuz, bir yerde paranız birikiyor ve sonra elli yedi, altmış, altmış beş yaşlarına geldiğinizde devlet sizi emekli ediyor. Ve bütün hayaliniz o emekli olmak üzerine kuruluyor. Peki şu an bizim yaşlarımızı düşünün. Bundan belki otuz sene sonra emeklilik kavramı ne hale gelecek? Biriktirdiğimiz paralarla, aldığımız emekli maaşlarıyla hangi hayalimizi gerçekleştirebileceğiz? Toplu olarak yaşlanan nesil olarak bizler o parayı biriktirdiğimizde otuz sene sonra bizim hastalıklarımıza, bizim ihtiyaçlarımıza acaba o Sosyal Güvenlik Kurumu yetişebilecek mi? Ve bu zengin hayat vizyonumuzun içerisinde de işte elli yaşına altmış yaşına kadar para biriktir. Sonra emekli olabilirsen ol. Sonra da istediğini yap, hiçbir şekilde yok. Zengin hayat vizyonunun en ortak noktasından biri erken emeklilik kavramı. Çünkü bundan otuz yıl sonra finansal olarak devletin bizlerin ihtiyaçlarını karşılayabilip bilemeyeceğini bilemiyoruz. Bizim ihtiyaçlarımızın ne olacağını saptayamayız. Bu ihtiyaçlarımıza devletin sosyal güvenlik sisteminin karşılık verip veremeyeceğini de bilemiyoruz. otuz yıl sonra devletin dört dörtlük iş yapmış olsun, bizim finansal ihtiyaçlarımız belli olsun, bizim sağlık durumumuzun hayal ettiğimiz hayatı bize sağlayıp sağlamayacağına garanti veremeyiz. Bu yüzden de bugünden otuz sene sonrası için para biriktirme fikri bana hiç mantıklı gelmiyor. O yüzden de zengin hayatın hiçbir yerinde otuz sene para biriktir, elli yaşından sonra emekli ol, sonra sağlığın veya finansal durumun yeterse istediğin hayatı yaşarsın fikri yok. Zengin hayat bugünden, bu andan itibaren yaşanması gereken ve asla kaçırılmaması gereken bir hayat. E, ve emin olun, zengin hayatınızı yaş- yaşamak için tasarılarda bulunmak, planlama yapmak, ona uygun davranış sistemleri geliştirmek, alışkanlıklar geliştirmek, para konuşmak, parayı mutlulukla konuşmak, para fırsatlarını gördüğünde paniğe kapılmak yerine mutluluk duymak, bunların hepsi zengin hayatınızın bir parçası ve dediğim gibi şu andan itibaren başlamalı.
Bence parayı anladığınız zaman parayı daha çok seveceksiniz. Çünkü anlayacaksınız ki bu sorular sayesinde siz paranızı kullanarak bugün zengin hayatınızı yaşıyor olacaksınız. Yarın da daha zengin bir yaşam için size önünüzdeki bütün kapıları aralıyor olacak. O yüzden de parayı sevmek gerçekten çok güzel bir şey. Parayı sevmek sizi yeni zengin hayatlar için motive edecek bir şey. Bu yüzden, bu yüzden de sizden istediğim lütfen kendi zengin hayatınızı tasarlayın. Bunun için çok spesifik olun, detaylara inin, gününüz, haftanız, ayınız, her hayalinizdeki her şeyi not edin. Her şeyi gerekirse vizyonlaştırın, görselleştirin. Fotoğraflara bakın, ilhamlar alın, planlarınızı yapın. Lütfen uçun. Utanç duymayın hayallerinizden. Onları anlatırken sıkışmayın. Onun yerine bunu göğsünüzü gere gere anlatın, gere gere yazın. Zengin hayatınızı tasarlamaya lütfen zaman ayırın.